17-23 Kasım, yani tam bir çakra çalışması zamanı. Üstüne basa basa söylüyorum, lütfen dengelenin, lütfen kendi merkezinize gelin, lütfen hizalanın. Kırmızı hareket enerjisi veriyor. Hadi diyor, hadi başlayabilirsin, yapabilirsin. Şu anki yaşadığınız şehirde oranın o enerjisini almak, orada para kazanmak için bu hafta sana diyor ki nerede olduğun önemli değil. Alacağın bolluk bereketle ilgili hazır olup olmaman önemli. 17-23 Kasım, yani tam bir çakra çalışması zamanı. Hatırlarsanız üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen dengelenin, lütfen kendi merkezinize gelin, lütfen hizalanın. Tam da hizalanmayı hatırlatan bir süreçteyiz. 17 Kasım'dan itibaren hazır enerjisi birken kendiniz için mutlaka böyle çakra meditasyonları ya da o haftayı kırmızı renkle başlatarak kendinize çok güzel bir etki verebilirsiniz. Çünkü renklerin bir etkisi var insan üzerinde. Titreşimi çok kuvvetli. Kırmızı hareket enerjisi veriyor. Hadi diyor, hadi başlayabilirsin, yapabilirsin. Desteklenmek istiyorsanız bunun için zaten Kasım'ın 17'si çok iyi bir zaman. Kök çakra rengi doğru ama kökleri de konuşacağız. Köklenmek sadece bulunduğunuz yere ait hissetmek değil, ait olduğunuz ya da bulunduğunuz bir yerde oranın bolluğunu, bereketini de kendinize çekebilme enerjisidir. Çünkü bir sonraki hafta zaten bolluk bereket çalışması var. Şöyle ki köklenmelere çalıştığınız zaman bulunduğunuz yer, hangi şehirli olursanız olun, şu anki yaşadığınız şehirde oranın o enerjisini almak, orada para kazanmak için bu hafta, yani Kasım'ın 3. haftası bizi bununla ilgili destekliyor. Sana diyor ki nerede olduğun önemli değil. Alacağın bolluk bereketle ilgili hazır olup olmaman önemli. Lütfen bu 17 Kasım'ı iyi değerlendir. Çünkü köklenme sorunu taşınmalar, yer değişikliği, başka bir memleketli olabilirsin. Yaşadığın yere ait olmayabilirsin ki günümüzde çok normal bunlar. Ama yaşadığın yerle uyumlu olabilmek için mutlaka bir köklenme çalışması yapabilmelisin. Nedeni şu, dünyanın neresine gidersen git, bütün moleküller, bütün her yer, bütün DNA aslında sende de kayıtlı. Lütfen korkma. Dünyanın neresine gidersem gideyim, bolluk bereketi almaya hazırım ve izinliyim deyin. Korkmayın. Çünkü birçok insan yer değiştirmekten de korkuyor. Ama bulunduğu yerde çok da mutlu olamıyor. Bunun sebebi köklenme duyguları, köklenememe. Aile atalarınızda da göçler varsa zaten bununla ilgili de tetiklenirsiniz. İşte tam bu süreci şifalandırma sürecimiz başlıyor. 17 Kasım'dan 23'e kadar size bir şans fırsat süreci veriyor. Diyor ki köklerini güçlendir. Ait olduğun yerde de alma enerjisini çalıştır. Çünkü 24 Kasım sana bununla ilgili çalışmalar yaparsan bolluk bereket enerjisini aktifleştirerek getirecektir diyor. Nerede olursanız olun bolluk bereket almaya izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Evet diyen herkese tabii ki yüklensin.
His yüklemesi yapıyoruz. Aslında bu bolluk bereketle alakalı çalışmaların içerisinde çok önemli bir şey. Nöronları aktif etmek. İşte o hizalanma da böyle bir durum. Nereye bastığınızı, bastığınız yerde kendi varlığınızı hissetmekle ilgili çalışmalar yapmanızı öneririm. Çakra haftası, çakraların aktifleştiği hafta. Herkes kendi farkındalığını lütfen edinsin. Çünkü bunların hiçbirini boş geçirmeyin. Kendinize yapacağınız bütün yatırımlar birkaç ay içerisinde size katkı olacaktır. Şimdiden karar verin ve başlayın.